Rümeysa şekildeki sekiz daireyi sarı, mavi veya kırmızı renklerle boyayacaktır. Bu boyama işleminde birbirine bağlı daireler aynı renkle boyanmayacaktır. Buna göre hangi daire ikilisi zorunlu olarak aynı renge boyanır? Burada daire ikilisinin zorunlu olarak aynı renge boyanabilmesi için geride kalan iki renk ile bağlanmış olması gerekir. Bu durumda üç dairenin birbirine bağlandığı kısımlardan söz etmeliyiz. Bize verilen şekilde renkleri yerleştirerek bu kısmı netleştirmeye çalışalım. Birinci daireye kırmızı rengini vererek başlayalım. Farklı renkler de verebiliriz. Burada rastgele bir seçim yaptık. İkinci daire birinci daireyle bağlı olduğu için mavi veya sarı değerlerini alabilir. Mavi değerini aldığını düşünelim. Burada iki, beş ve altıncı daireler birbirleriyle bağlıdır. Buna göre beşinci daire ikinci daireye bağlı olarak maviden farklı bir renk almalı, kırmızı olabilir. Altıncı daire ise bu iki renkten farklı olarak yalnızca sarı değerini alabilir. Yedinci daireye baktığımızda yalnızca sarı renge sahip altıncı daire ile bağlıdır. Burada ya mavi ya kırmızı rengini alabilir, herhangi bir zorunluluğu yoktur. Sekizinci dairede aynı beşinci daire gibi bir durum söz konusudur. Mavi ve sarı renkleriyle daha önce bağlanmış olduğu için sekizinci daire yalnızca kırmızı değerini alabilir. Burada beşinci daireye ve sekizinci daireye dikkat edelim. Her iki dairede iki ve altı ile bağlı olduğu için mavi ve sarı renklerini alamazlar. Buna göre beşinci ve sekizinci daire mutlaka aynı renge boyanmak zorundadır diyoruz. Cevabımız A seçeneğidir. Devamını inceleyecek olursak üçüncü daire burada kırmızı veya sarı rengini alabilir. Aynı şekilde dördüncü daire üçüncü dairenin durumuna göre mavi veya sarı ya da mavi veya kırmızı değerlerini alabilir. Buna göre bu dairelerin de yine bir zorunlulukları yoktur. X ve Y gerçel sayılardır. X çarpı Y eşittir yirmi dört olduğuna göre ifadelerinden hangileri her zaman doğrudur? Birinci öncülü inceleyelim. Y sıfır olamaz. İki sayının çarpımı yirmi dört olduğuna göre eğer sıfır ile bir sayı çarpılırsa sonucu sıfır yapacağından Y kesinlikle sıfır olamaz diyoruz. Burada birinci ifade doğru olacaktır. İkinci öncüle bakalım. X tam sayı ise Y de tam sayıdır. Burada X ve Y yerine değerler verelim. X'in kırk sekiz olduğunu düşünelim. Y'nin ise bir bölü iki olduğunu düşünelim. Gerçel sayı dediği için reel sayılar olacaktır. Rasyonel bir ifade de alabilir. kırk sekiz çarpı bir bölü iki ifadesi bize yirmi dördü verecektir. Sonucumuz doğru oldu. X tam sayı olmasına rağmen Y yerine rasyonel ifade verdik. Bu yüzden ikinci öncül her zaman doğru değildir. Üçüncü ifadeye baktığımızda X rasyonel sayı ise Y rasyonel sayı olur. İkinci öncülü incelerken verdiğimiz örneği düşünelim. kırk sekiz çarpı bir bölü iki eşittir yirmi dört cevabını veriyordu. Burada kırk sekiz hem tam sayı hem de rasyonel sayıdır. Çünkü paydasında yazmadığımız gizli bir bir vardır. Buna göre x rasyonel sayı ise y rasyonel sayı olur ifadesi doğru olacaktır. Her zaman doğru olan bir ve üçüncü öncüllerdir.
Yukarıdaki sayılardan ikişerli gruplar yapılarak her bir ikili birbirleriyle çarpılınca aynı sonuçlar bulunuyor. Buna göre on ile aynı ikilide bulunan sayı aşağıdakilerden hangisidir? Sayıları biraz incelediğimizde çarpım sonucunda bulunan sayının otuz altı olduğunu görebiliriz. Şöyle ki yetmiş iki çarpı beş, kırk beş çarpı sekiz, yirmi dört çarpı on beş ve son olarak otuz altı çarpı on ifadeleri sonuçları hesaplandığında her birinin sonucu üç yüz altmış olacaktır. Buna göre on ile aynı ikilide bulunan sayı otuz altıdır. Toplamının değeri kaçtır? Buradaki ifadeyi incelediğimizde bir tam sayısının aslında üç bölü üçün sonucu olduğunu, iki tam sayısının ise altı bölü üçün sonucu olduğunu görebiliriz. Buna göre yirmi sayısı altmış bölü üçün sonucu olacaktır. Burada rasyonel ifademizde paydalar sabit ve üç olduğu için bu sayıları ortak paydada yazabiliriz. Ortak üç paydasında yazabiliriz. Sayılarımız birden başlar. bir, iki, üç diyerek altmışa kadar devam eder. Çünkü gördüğünüz üzere bir, iki, üç, dört, beş, altı diye sayılarımız, sayılarımız sırasıyla gitmektedir. Burada birden altmışa kadar olan sayıların toplamını altmış çarpı bir fazlası olan altmış bir bölü iki formülüyle bulabiliriz. Rasyonel ifademizin paydasında da yine üç olacaktır. altmış çarpı altmış bir bölü iki ifadesini bulalım. altmış ile iki sadeleşirse burada otuz kalır. otuz çarpı altmış birden bu ifade bin sekiz yüz otuz olacaktır. bin sekiz yüz otuzu üçe böldüğümüz zaman toplam değerini bulabiliriz. Cevabımız altı yüz on ile A seçeneğidir. dokuz yüz bir ve dört bin on iki sayılarının şekil ile gösterimi yukarıdaki gibidir. Buna göre en sağdaki şekil hangi sayıyı gösterir? Birinci şekle baktığımızda küçük dairelerin, sayıyı çevreleyen küçük dairelerin sayının sağında bulunan basamak sayısını ifade ettiğini görebiliriz. Biri çevreleyen herhangi bir daire yoktur. Bu nedenle birin sağında da herhangi bir basamak yoktur. Bu ancak birin birler basamağına yazılmasıyla mümkündür. dokuza baktığımızda dokuzu çevreleyen iki daire vardır. Buna göre dokuzun sağında iki basamak olmalıdır. Böylece dokuz üçüncü basamağa yani yüzler basamağına gelecektir ve sayıyı topladığımızda dokuz yüz bir sayısını elde etmiş oluruz. Bulduğumuz kuralı dört bin on iki için de deneyelim. ikinin sağında herhangi bir basamak olmadığı için iki basamak değerini sadece kendisi olarak alacaktır. birin çevresinde yalnızca bir daire vardır. Buna göre sağında yalnızca bir basamak vardır. dördün çevresinde üç daire vardır. Buna göre dört sayısının sağında üç basamak olduğunu söyleyebiliriz. Oluşan sayıyı topladığımızda dört bin on iki sayısını elde ettik. Buna göre kuralımız doğrudur. Aynı kural ile son sayıyı yazmaya çalışalım. beş sayısını çevreleyen beş daire olduğu için beş sayısının sağında beş basamak bulunmalıdır.
Devam edersek iki sayısını çevreleyen üç daire vardır. Buna göre ikinin sağında üç basamak olmalıdır. iki bin sayısını elde ederiz. yedinin çevrelendiği iki daire vardır. yedinin sağında yalnızca iki basamak vardır. altının herhangi çevrelendiği bir daire olmadığı için yalnızca altı değerini alacaktır. Sayıyı topladığımızda cevabımızın A seçeneği olduğunu görebiliriz. Sayı yüz on bir ile bölünürse bölümün rakam sayısı ve bölümün rakamları toplamını veren ikili aşağıdakilerden hangisidir? Bölme işlemini yapalım. yüz on birin içerisinde yüz on bir bir kere vardır. Burada dikkat etmemiz gereken buradaki basamaklar olacaktır. ikinin içerisinde yüz on bir olmadığı için bölüme bir sıfır yazarız. yirmi ikinin içerisinde de yüz on bir yoktur. Bu nedenle bölüme bir sıfır daha eklemeliyiz. iki yüz yirmi ikinin içerisinde yüz on bir iki kere vardır. İşlemimizi devam ettirirsek üçün içerisinde yüz on bir olmadığı için sıfır yazarız. otuz üçün içerisinde yüz on bir olmadığı için yine sıfır yazarız. üç yüz otuz üçün içerisinde yüz on bir üç kere vardır. Ve bu işlem bu şekilde devam edecektir. dört, sıfır, sıfır, beş, sıfır, sıfır, altı, yedi, sekizden sonrasını daha iyi anlayabilmek için işlemi yapalım. sekiz yüz seksen sekizin içerisinde yüz on bir sekiz kere vardır. Bundan sonra dokuz rakamına geçeriz. dokuzun içerisinde yüz on bir olmadığı için bölüme sıfır yazarız. doksan dokuzun içerisinde de yüz on bir yoktur. dokuz yüz doksan dokuzun içerisinde yüz on bir dokuz kere vardır. Ve böylece bölme işlemini tamamlamış oluruz. Burada bölümün rakamları toplamını yazacak olursak birden dokuza kadar rakamlar olduğunu görebiliriz. birden dokuza kadar olan rakamların toplamı kırk beş olacaktır. Devam edersek bölümün rakam sayısını bulmaya çalışalım. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört ve son basamağı da sayarsak yirmi beş. Bölümün rakamlar, rakam sayısı yirmi beştir ve rakamlar toplamı kırk beştir. Cevabımız E seçeneği olacaktır. Eşitsizliğini sağlayan en büyük n değeri kaçtır? Burada birden n'ye kadar olan sayıların toplamının hmm, eşitsizliğini sağlayan en büyük n değeri kaçtır? Toplananları incelediğimizde her birinin paydasının sabit ve yüz olduğunu görebiliriz. Buna göre bu toplamı ortak yüz paydasında yazmaya çalışalım. Pay kısmı birden başlayan ve n'e kadar giden sayıların toplamı olacaktır. Bu sayıların yüze bölümü birden küçük olmalıymış. Buna göre baktığımızda pay kısmının payda kısmından yani yüzden küçük olması gerektiğini söyleyebiliriz. Birden başlayan ve n'e kadar giden sayıların toplamı doksan dokuz veya doksan dokuzdan küçük olmalıdır.
Bunu sağlayabilecek en büyük n değerini bulmak için bir formülden yararlanacağız. Birden başlayarak n'e kadar giden sayıların toplamını bulmak için kısa yol olarak n çarpı n artı bir bölü iki formülünü kullanırız. Burada n yerine değerler vererek toplamının doksan dokuzdan küçük olmasını sağlayacak şekilde n değerini bulmaya çalışalım. N yerine on üç yazdığımız zaman on üç çarpı on dört bölü iki ifadesi, iki ile on dördü sadeleştirdiğimiz zaman burada yedi olacaktır. on üç çarpı yediden bu ifade doksan bir olur. İfadeyi düzenlediğimizde doksan bir bölü yüz birden küçük olduğu için eşitsizliği bozmaz. Buna göre n değerinin alabileceği en büyük sayı on üç olacaktır.